Arkadaşlar bakın, Beren şimdi bu Arımaya'nın yapbozunu yapacak. Bugün bunu bozduk ama yapamadık bir türlü. Çünkü fırsat bulamadık değil mi Beren? Berenciğim bırak onu anneciğim, bak gel bu yapbozu yapalım. Al bak. Teyzen sana yapboz almış. Hadi bunu yapalım bakalım. Galiba Arımaya'nın yapbozu. Bakalım nasıl bir resim çıkacak ortaya. Çünkü biz ilk aldığımızda dağıttık bunu.
Evet anne.
Şimdi tekrardan yapalım.
Evet.
Hadi bakalım Berencim.
Aha.
Başlayalım bakalım. Birlikte yapalım.
Tamam anne.
Hadi bakalım yapabilecek miyiz?
Şunları buraya koyalım.
Hadi hepsini koy bakalım oraya. Aferin. Ben sana yardım edeceğim zaten. Ama sen zaten zorlanırsın.
Aha.
Bu kaç? 35 parça bir puzzle'mış arkadaşlar.
Ay bir sürü parça var burada.
Evet. Beren'e ben biraz yardım edeceğim. Zorlanabilir.
Evet.
Şimdi bence ilk ne yapalım biliyor musun Beren'cim? Köşeleri takalım mı?
Aha.
Köşelerini bul ilk. Bak şu köşeleri takalım bence.
Sonra da ortalarını.
Bakın arkadaşlar ilk bence şu köşeleri takalım. <coughs> Bak bir tane daha var. Başka var mı? Görüyor musunuz arkadaşlar? Nerede? Burada. Köşeleri bul bakalım Beren'cim. İlk köşeleri yerleştir. İstersen.
Köşeler burada.
Evet bakayım. Yok onlar da köşe değil onlar. Kenar. Hadi bakalım anneciğim.
Köşeler nerede?
Bilmiyorum nerede. Beren gel bunu masanın üstüne yapalım.
Aha.
Burada yapamayacağız gibi. Gel kızım masanın üstüne gidelim anneciğim hadi. Evet Beren'cim şimdi burada yapalım biz. Burada daha rahat yapacağız.
Evet.
Koltukta yapamayacaktık.
Aha.
Nereye götürdün onları Beren'cim? Çok uzağa koydun. Ben sana nasıl yardım edeceğim? Bu tarafa doğru verseydin. Bana doğru koy buraya. Buraya doğru ver. Heh. Bakın. Düşürme bunları. Şimdi yerleştirelim. Bu Willy değil galiba, Arımaya.
Buldum. Köşeleri buldum.
Evet. Köşelerini takalım. Yüzlerini de yapalım bence yavaş yavaş.
Köşeleri bak, köşeleri burası. Aa.
Evet. Köşeler öyle 4 tane köşe. Tak bakalım köşelerine. Sonra onların üzerinden biz devam edelim.
4 tane köşe buldum.
Evet aşkım. Bakayım nereyi buldun?
Buraya.
Bakayım bir. Evet doğru parça koy oraya. O oranın anneciğim. Evet bak buraya.
Ters koyduk.
Bak ters. Bak böyle koyuyorsun. Evet bak ben de yanlış koydum. Evet bak Arımaya. Şimdi onun devamını bulalım. Bak o Arımaya. Bak burada bir harf var. Bak A harfi burada Beren. Bunu onun yanına takabiliriz.
A harfi.
Evet takabilirsin onun yanına.
Nereye, buraya mı?
Hı hı. Evet oraya olacak. Aferin. Bak böyle böyle yavaş yavaş tamamlayacağız. Bak şurada yüzlerini tamamlayalım.
Ben deniz kızıyı bulacağım.
Bakalım. Bu Willy. Willy burada. Willy'nin yüzünü tamamlamamız için.
Deniz kızı.
Ama Willy hangisi acaba? Willy nasıl takacağız?
Dur bakalım.
Anne deniz kızının kuyruğu.
Bakayım. Ay evet, çok tatlı.
Deniz kızı.
Bu hiçbiri. Allah Allah, bu hangisi ya?
Bu parçayı nereye koyacağız?
Şu birin, evet bak bu bunun.
Tabii ki de şuraya.
Bu bunun. Ben de şunu doğru buldum.
Evet.
Başka? Bunlar acaba nasıl yerleşecek?
Anne başka köşeler nerede?
Şurada bir tane daha var. Bu hangisinin? Bunun olabilir. Evet. Bu da aşağı tarafların olabilir Beren.
Ah.
Bak bu aşağı taraflarda bir yerin olabilir.
Anne bir tane daha köşe buldum.
Tamam, onu da tak aşkım.
Bunu da takıyoruz arkadaşlar.
Aa, Beren'in bir yüzü var. Ha, bak şurada buldum. Bak bu buraya.
Aa!
Evet. Oldu. Bakalım ama onun yeri neresi? Bu galiba ortalarda Berencim.
Anne!
Evet, onu bak şu altlarda bir yere koyacağız. Bakalım nereye uyuyor.
Aç.
Getir bakalım. Şöyle yapalım. Acaba nereye uyuyor bu? Berencim bakalım bakalım bakalım. Berencim bu buraya herhalde bak. Buraya uyuyor. Birazcık daha çekeceğiz. Evet. Bu buranın. Bu zaten bu köşeydi. Şimdi bunların üzerinden devam edelim. Tamam mı?
Aha.
Böyle köşeleri bulalım. Bak şu ortayı devam edelim.
Ama bu deniz kızı niye biz ne yapacağız?
Bakayım. Bilmiyorum anneciğim, bulacağız işte nerede olduklarını. Ben de bilmiyorum ki, ilk defa yapıyoruz.
O zaman bu burada kalsın.
Tamam. Deneyerek bulacağız, tamam mı? Neyi nereye gelecek? Hepsini deneyerek bulacağız.
Tamam. Aha.
Aşkım o bence şuranın, bak getir. Biz bunları zaten evet yerleştirdik.
Şunun mı?
Aynen Berencim. Tak bakalım oraya oturacak mı? Yardım edeyim biraz. Evet bak oldu.
Oturdu.
Berencim o oraya tam oldu.
Aha.
Şimdi devam edelim bakalım.
Aha.
Başka parçalar da bul, tamam mı?
Evet.
Hadi düşün bakalım nereye olabilir?
Anne.
Birazcık da sen beyin fırtınası yap.
Bunu biz nereye takacağız?
Onu mu? Onun yerini bulacağız ortalarda.
Parçalandı bu.
Tamam, tekrardan yaparız. O Willy ile Arımaya'nın yüzü. Onu ortalarda bir yere takacağız.
Aranın mı yüzü?
Bence önce kenarlarını bitirelim Berencim.
Tamam.
Bakayım ne yapıyorsun?
Bu ona tam uygun oldu.
Evet Berencim bakayım. Evet doğru takıyorsun. Ama bak öyle değildi. Nasıldı? Bak şuna takıyordun. Bak şuna şuna.
Aa, bunu buraya mı?
Hayır bakayım. Evet bunu buna takıyorsun doğru.
Bunu mu?
Evet onu ona takıyorsun. Evet şu an doğru.
Bunu?
Bakayım ona. O da buraya. Willy'nin yüzü.
Tamam.
Onu da oraya takıyorsun.
Buraya mı?
Evet oraya tak bakalım. Hadi bakalım. Evet oraya takıyorsun. Gel. Şimdi onun yerini bulalım. Bence puzzle'ın eksik gibi ama bilmiyorum, yaptıkça ortaya çıkacak. Bak şunu da şuraya takalım. Yaptıkça göreceğiz bakalım.
Şuraya galiba bu şu anda tam.
Oraya mı? Olabilir.
Şu bunu
Bak bakalım şu şuraya bence. Bak yok, buraya değilmiş ya.
şu.
Maalesef.
Burası şuraya.
Tamam. Bir ben bakayım senin o yaptıklarını bir düzenleyeyim, bir getir bakalım.
Bak burada.
Evet Berencim. Biraz biraz yapabildin değil mi?
Hı.
Ben de sana yardım ediyorum. Bak bu da buranın.
Ama çok zor oldu anne.
Evet. Şimdi ben bunu hatırlamıyorum. Beren görselini de hatırlamadığım için zor oluyor yapmamız.
Aha.
Nasıl da hiç hatırlamıyorum. O yüzden yerleştirerek yapıyoruz.
Biz bilemiyoruz.
Yerlerini bulmaya çalışıyoruz bakalım. Ama sen şu ortayı çok karıştırdın kızım ya. Bir onları bir ortadan çıkaralım. Bunları da yerleştirelim. Bu acaba buraya oluyor mu? Olmuyor. Bu oluyor mu? Evet bak.
Bunlar uyumun içimiz.
Bak bu buranın. Doğru.
Konu gibi sonra
Bu buranın. Bu da belki şuranın olabilir mi? Aynen. Bu da oranın. Bu mu? Yok. Bu oraya uymuyor. Bu hiç uymuyor. Evet. Bak doğru koyduk. Aynen.
doğru mu koyduk mu?
Berencim oluyor aşkım, evet. Bu acaba nerenin ya? Şurada. Nerenin olabilir?
Anne oraları tıkalı.
Şuranın olabilir mi? Bakayım. Bu bence buranın olabilir Beren. Bunu yanlış koymuş da olabiliriz. Bu buranın mı acaba diyeceğim. Bir dur bakayım. Evet Berencim. Baksana oraları da yaptık. Oldu, çok güzel oldu.
Şimdi şuraya.
Evet. O oranın olmaz ama. Bu kenar buranın olabilir mi? Olabilir, olmayabilir. Hiç emin olamadık şu an, değil mi? Bakayım. Şu an bir emin olamadık bundan ama belki bu buranındır. Şura, evet bak bu buranınmış. Bu da bunun yanının. Evet. Şuranın parçası hangisi acaba Berencim? Var mı başka bir kenar? Bu var.
Ne yaptın?
Bu mu acaba oranın parçası? Bundan başka da kalmadı ki zaten, baksana.
Yes, yes.
Evet. Bu galiba oranın parçası, doğru.
Şurasını da şunu bir parça.
Hı hı. Şimdi içini dolduracağız bakalım. Biraz biraz tamamladık anneciğim, bunu bir kenara çek. Bak bunu buraya şuraya koyabilirsin. Al. Bu buranın anneciğim.
Buranın mı tamam?
Evet oranın. Onu oraya koy bakalım. Evet, aferin sana. Bak bu da Arımayan'ın yüzünü tamamla. Şurada. Arımayan'ın evet yüzünü de tamamla.
Burası mı? Burası.
Evet aşkım orası. Hı hı.
Burası.
Evet. Aynen öyle. Aferin sana.
Aranın burasını bularım.
Evet şimdi bakalım devam edelim yapmaya. Evet aşkım al şunu şuraya dene bakayım. Şuraya dene bakayım olacak mı? Bunu çıkarma. Birini yaparken birini çıkarıyorsun. Evet oraya dene. Bak buraya koy.
Yeah.
Evet sanki oranın. Koy bakalım. Oldu değil mi?
Oldu vallahi.
Evet. Şunu da al. Bu da bak bu yeşil yaprakların ya buraya ya buraya. Koy bakalım. Hangisine oluyor? Oturdu mu? Bakayım. Evet. Bu da buraya oldu.
Oturdu.
Bu da sanki onların devamı gibi.
Bakalım bakalım.
Şuraya dene bakayım. O elindekini. Bakalım doğru mu?
Doğru mu kızım?
Doğru doğru.
Ah gerçekten oldu bak, orayı tamamladık.
Yay.
Beren gerçekten orası çok güzel oldu. Bu kaldı.
Aha.
Bu nerenin acaba? Bak bakalım.
Ama şimdi az kaldı.
Evet çok az kaldı.
Şurada olabilir de.
Bakayım.
Denelim ben dedim.
Yok, oranın olamaz bence.
Burası mor olduğu için burası turuncu olmuş.
Şuraya dene diyeceğim ama sanki oranın da olamaz. Bu mu buranın acaba? Yok.
Yok mu?
Bu oranın değil.
Bakayım.
Dur bakalım. Berencim al bunu. Bak bunu buldum. Doğru söyledin sen az önce.
Bu ne değil?
Buraydı evet.
Buraya.
Evet. Yanlışlıkla da olsa doğruyu buldun. Böyle değil böyle.
Böyle.
Tak bakalım. Evet aşkım. Aynen öyle. Aferin. Bu da bunun üstü bence. Evet. O peri kızını tamamlıyor galiba. Tamam.
Oldu.
O da oldu. Şimdi ne kaldı?
Bunlar.
Bakayım.
Bunu 1, 2, 3, 4.
4 parça kaldı. Berencim bir şey söyleyeyim mi? Yapbozun eksik değilmiş. Bütün parçaları tamam. Ben bir ara zannettim ki herhalde parçaları eksik. Al bakalım. Bence bu şuranın falan mı? Bak evet. Willy'nin ağzını tamamlıyoruz. Evet orası bence. Doğru. Onu oraya takacağız.
Onun altı.
Aferin aşkıma. Evet bunu da al. Şimdi 3 tane kaldı zaten. Baksana kalmadı bile. 3 tane kaldı. Şimdi onları yerleştir bakalım. Bu bence şu yukarıda bir yerin oluyor. Bak pembe tonları burada daha fazla var.
Bak.
Yok aşkım buraya olmadı. Bak şurada daha fazla pembe tonları var.
Tamam.
Burada daha fazla pembe tonu var. Oraya yerleştirebilirsin. Bakayım mı doğru mu yerleştiriyorsun diye. Evet. Evet. Aynen öyle.
Yes.
Aferin kızıma. Hadi bakalım şu ikisini de yerleştir. Bu galiba buranın.
Bu yerleri kaldı.
Tamam işte bak kaldı bu. Bunu yeşili olana, onu da morlu olana takacaksın.
Bunu buraya mı oğlum?
Evet o oranın.
Burada mı?
Tersine çevir. Ters çevir aşkım. Hah evet. Aynen öyle. Aynen kızım doğru yaptın. Onu da oraya tak.
Şimdi buraya.
Bir daha ters çevir, sanki yanlış mı oldu? Tak bakalım şimdi. Beren seni alkışlıyorum ya. Aferin.
Yes.
Çok güzel yaptın biliyor musun?
Aha.
Bu şimdi ilk kez yaptık. Bunu tabii ki ikinci, üçüncüyü daha rahat, daha kolay yaparız. Hatta şöyle yavaşça kaldır düşürmeden gösterelim arkadaşlarına. Bakalım. Ay Arımaya çok tatlı ya. Bak Arımaya ve Willy var. Bunun çizgi filmi de var değil mi Beren?
Hı hı.
Nasıl, sen beğeniyor musun?
Bilmiyorum.
Ver sana da göstereyim mi? Bak bu şekilde.
Vay.
Beğendin mi? Çok güzel yaptın.
Beğendim. Ah.
Seni tebrik ediyorum Berencim.
Yes.
Tekrardan başka puzzle'lar alalım. Sen puzzle'ı sevdin değil mi?
Aha.
Bak bakalım. Evet bitti artık. Aferin sana. Berencim puzzle'ını da yaptığımıza göre artık uyuyabiliriz. Saat çok geç oldu.
Aha.
Artık uyku zamanı değil mi? Baksana senin de uykun gelmiş sanki. Gözlerine bir bakayım. <laughs> Gözlerin gitmiş iyice. Arımaya'nın puzzle'ını biz yaptık. Bakın nasıl olmuş. Beğendiniz mi?
Hadi bakayım.
Çok tatlı olmuş ya.
Tamam artık Beren. Hadi, hadi uyuyoruz o zaman.
Bebeği ve anneye.
Evet aşkım. O bebeği değil. Bu arı Maya, bu da Willy.
Ha. Bu arabaya bu da bebeği.
Evet. Evet onlar arkadaşlar biliyor musun?
Hı.
Hayır bebeği değil. Bak bu arı Maya, bu da Willy. Bunların ikisi arkadaşlar. Birlikte arılardan yok birlikte çiçeklerden bal topluyorlar.
Bu araba, bu da film mi? Ha.
Evet.
Öyle.
Aynen aşkım. Evet arkadaşlar, beğendiniz mi puzzle'ımızı?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorumlar atmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.